Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün dört kardeşim dört yaş için spor hareketlerini uygulayacak. İlk önce birazcık koşmasını isteyeceğiz Muhammed'den. Muhammed koşabilirsin ablacığım. Hop, böyle koştu. Şimdi Muhammed biraz daha şuraya doğru git ablacığım. Git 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 geri git geri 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 geri. Tamam. Şimdi Muhammed senden bir ayağını kaldırıp bekle- beklemeni istiyorum. Evet bekle. Aferin aferin. Evet. Ee, kardeşinin ne kadar durabiliyorsa dursun. Benim kardeşim bu kadar duruyor. Şimdi zıplama zıpla bakalım. Zıpla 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 zıpla. Bunu en az yirmi kere yapsın. Zıpla. Hadi koş. Evet zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Aferin. Yeterli. Şimdi tamam deva- devam etme.
Ben zıplamaya devam
Şimdi yüzme hareketi yap böyle. Evet. Evet. Aferin. Şimdi bir topa vuralım. Oo, bize değil, bize değil. Bize değil. Evet, çok güzel. Ee, şimdi bir bu topla voleybol oynayalım. Ay özür dilerim. Voleybol manşet at. Ay, kardeşiniz bunları yapabiliyorsa yapsın. Şimdi elinde bir ip varmış. Hayal et ve zıpla böyle. Zıpla. <laughs> Şimdi kolları pervane gibi döndürelim. Döndür döndür evet. Biraz daha döndüremiyor musun böyle? Evet, çok güzel. Şimdi bu topu basket atıyormuşuz.
Ben hızlı da yapabilirim.
Tamam yeter. Şimdi şöyle bu topu yere böyle sektir. Sonra böyle at. Al. Al topumuzu. Git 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 geriye. Evet. Sektir. Al. Al topu.
Allah.
At bize. Oo, aferin. Sizin de kardeşiniz böyle şeyler yapabiliyorsa ne şanslısınız. Şimdi yere otur. Bacaklarını aç. Böyle buraya esne. Oraya kapan. Evet, parmağı tut böyle. Tut. Eğil, git. Evet. <laughs> Kalk, tamam. Şimdi diğer tarafa. Şimdi öne.
Şimdi kolumuzu böyle çekelim. <laughs> Evet öyle. Aferin. Diğer kol. Şimdi kafamızı döndürelim. Aferin. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.